Merhaba sevgili Orta Dünya severler, kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Ben Bertal Anşin. Sevgili dostlar, bugün sizlere Anor Alevi'ni anlatacağım. Anor Alevi nedir? Bu gücün temeliyatı nereden geliyor? Gandalf neden ben gizli ateşin bir hizmetkarıyım, Anor alevini kullanırım diye bir cümle kullandı diye soracak olursanız doğru adrese geldiniz. Hızlı bir şekilde Anor alevini anlatmaya başlayalım. Sevgili dostlar, öncelikle Anor, Sindarin dilinde güneş anlamına gelmektedir. Güneş nasıl yaratıldı diye soracak olursanız, Valinor'da iki ağaçtan biri olan Laruelin ağacının ateşli meyvesinden güneş yaratılır. Güneş yaratıldıktan sonra doğa ruhlarından ateş ruhu olan Arien, güneşin mayası olur ve muhafızı olur. Gandalf Balrog'la karşılaşırken ben gizli ateşin bir hizmetkarıyım, Anor alevini kullanırım diyor. Gizli ateş konusu ise ayrı bir video konusu olsun. Ayrı bir videoda gizli ateşi sizlere daha detaylı bir şekilde anlatayım sevgili dostlar. Gandalf ben Anor alevini kullanırım diyor. Karşısındaki varlık Balrog bir doğa ruhudur. Doğa ruhundan bir ateş ruhudur. Gandalf bunun bilincinde olduğu için ben Anor alevini kullanırım diyerekten güneşi, güneşin saf ışığını ve güneşin ateşini, yani Anor alevini arkasına alır. Balrog'a şunu demek ister: sen düşmüş bir mayasın. Düşmüş bir maya olduğu için karanlık bir mayasın. Ve senin ateşin saf ve gerçek olan, düşmemiş olan Arien'in ve güneşin, yani Anor'un ateşiyle boy ölçüşemez. Ben Anor alevini kullanıyorum. Kara ateş seni kurtarmaz udun alevi diyerekten Balrog'a udun alevi diyor Gandalf. O sıfatı Balrog'a bizzat veriyor. Kara ateş seni kurtarmaz diyor. Yani Anor alevi senin alevinden daha üstün demek istiyor. Ve Balrog'la savaşında Gandalf üstün ve galip geliyor. Sevgili dostlar, Anor alevinin temeliyatı buydu. Anor alevi dediğimiz gibi güneştir. Gandalf güneşin gücünü, saf gücünü arkasına alarak karşıdaki doğa ruhundan ateş ruhuna düşmüş bir maya olduğu için büyük bir şekilde üstünlük kuruyor ve köprüdeki o üstünlük olayında Gandalf baskın geliyor. Sevgili dostlar, Anor alevini detaylı bir şekilde ve kısa bir şekilde sizlere aktardım. Bildiğimiz gibi herkes böyle 20 dakikalık, 25 dakikalık uzun videolar sevmiyor. Bizler elimizden geldiğince videoları kısa tutmaya çalışacağız. Sizler sıkılmayın, daha rahat anlayın diye elimizden gelen her şeyi yapıyoruz sevgili dostlar. Anor alevini size detaylı anlattığımı düşünüyorum. Sevgili dostlar, kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.